Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Team'de yılbaşı kutusu açıyoruz. Bildiğiniz gibi Wolf Team, bakın şu an yıldız oluyorum, kartalım. Kutuyu açmadan önce ya da önce bir kutuyu açalım. İşte böyle. Çayı bir tanıtayım ben yine de. Böyle bir çay yani kendi halinde. Yakında zaten merak etmeyin. Nakit falan çekeceğim. Daha güçlü bir çarla karşınızda olacağım inşallah. Bu çarda şu an sıfır nakit var. Daha hiç çekmedim. Çektiğim zaman zaten o, biliyorsunuz ki 1 milyon falan hep GP'lerle çayı kartal yaptım. Yakında da inşallah yıldız olacak. Bugün 2 milyon GP de vardı, onu kullandım. Bu ucundaydı, bu kadar oldu. Evet, şimdi yılbaşı kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar, bakalım ne geliyor. Oh, oh, mor pençe 7 günlük. Bakalım. Oh, oh, 7 günlük Asmon. Harika. Bakalım şimdi ne gelecek. Oh, oh, haydi. Hadi abi. Açın. Oh. Oo, uf, 7 günlük Christopher Smith. Harika. Evet arkadaşlar. Oo, bir tane daha. Hadi abi şimdi ekstra gelecek. İnşallah bunda delverizi GL'yi alırız. Hadi bismillah. Hadi. Yine Asmon. Hadi abi. Aa, ekstra gelmedi. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi bir sizlere yeni gelen silahları tanıtayım. Biliyorsunuz ki oyunda en iyi klanı Katliam, en iyi klanlar burada. Katliam silahı falan gelmiş. İşte Gold Ultimate en güçlü silahlar. Özelliklerine falan bir bakalım. Burada açıklamalar var. Burada da daha sonra arkadaşlar bunlar. Bunlardan zaten el ve ay pardon arkadaşlar, bunlardan bıçak falan çıkıyor. Bundan M4 abi çıkıyor. Bildiğiniz gibi. Yani artık M4 abiler sınırsız diyebilirim. Bunlar yeni karakterler. Tetra falan. Burada özellikleri yazıyor. Hemen bakalım. Zıplama. Oo, bayağı bir özelliği var. İkisinde aynı. Başka neler gelmiş abi? Yeni yeni silahlar var. Burada hepsi. Oo, hepsi buraya eklenmiş yeni silahların. Vay vay vay. Bu arada koşma falan zaten vardı. Ondan sonra abi bu tetralar falan bu arada eklenmiş. En fazla 7 yani 7 günlük alınıyor. Daha sonra burada hepsi.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni setler falan gelmiş. Bunlara bir bakalım. 30 günlük alınıyor. Harika. Neyse arkadaşlar. Nakit çekip KP kutusu aldığımızda artık yine de öyle yaparız işte. Alırız falan. Onların açılımını size göstereyim. Hatta nakit çekince ilk işim bu sandıklardan bundan da ulti çıkabiliyor. Hatta yanında veriyormuş. 1 artı 40 var. Bu 1 artı 40'larda hep bunlardan alınca sizlere sandıkları falan açacağım. Bunlarda da 1 artı 45 oluyor. KP kutusu falan alırız. Beraber açarız. Silah falan alırız işte. Nakit çektim de. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize bay bay. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinize güle güle. Bu arada 7 günlük Asmo 2 tane 7 günlük Kristopu falan geldi. Bunların hepsi zaten bir günlük. Bunlar Sultanın Hazinesi'nden gelmişti. Bunlar da şimdi. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.